Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle kuşlarımızı göstermeye çalışayım. Arkadaşlar üç dört gündür iyi yağmur yağıyordu. Kuşlar biraz durgunlaştı. İlaçlarını verdim. İnşallah daha da iyi olacaklar. Böyle yavrular. Şu çitlimizin altında bir tane yavru vardı arkadaşlar. Onu öldürmüş. Demek ki kısmette yokmuş. Şurada yumurtada yatan var. Orposta. Daha sonra şurada beyaz kalemli yumurtada yatıyor. Yavrudan diğer kardeşi. Şurada karakeş bir yumurtada yatıyor. Maşallah. Karakeş bir. Büyük ihtimalle erkek yavrudan. Burada opal posta yumurtada yatıyor. Arkadaşlar yuva çok dardı. Kuşlarımızın sayısı da fazla. Yeterince fazla. Ondan dolayı dışarıya bir bölme yaptım. Çitli bölmesi. üç tane çitlimi zor aldım. Onu da göstereceğim şimdi. Şurada aynalı, göğ aynalı.
Dışarıdaki bölmeyi de göstereyim arkadaşlar. Orada videoyu sonlandıracağım. Ortalık biraz dağınık. Burayı yaparken bayağı bir dağıttı ortalığı. Şu şekilde arkadaşlar. Nasıl olmuş? Şamları koydum bunların içerisine. Şamı çitlileri. Bunlar yavrudan eş olanlar. Plastik kapta sularını koymuştum şu kapta. Onu da devirmişler. İçerisi ıslanmış. Bunlara tek tek suluk alacağım. Aynı şu şekilde kaplarda koymuştum da olmuyor bu. Suluk almam gerekiyor. Bu anaç babaç olan şamlarımız. Maşallah. Şurada da diğer yavrudan eş olan şamı. Bunları da şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar, güzel olmuş mu? Bu şekilde bunun üstüne bir kat daha çıkmayı planlıyorum. Yine aynı şekilde üç tane çitlimizi koymak için. Yuva gerçekten de kuşlara çok dar geliyor. Üst üstüne geldi çoğu. Bu şekilde biraz azalttık da bir üç tane çitli daha çıkartırsam yuvadan ve yavruları da sahiplendireceğim. O şekilde yuvayı biraz boşaltırız. Yavrulardan beş altı tanesini sahiplendireceğim. Kendini biraz toparlasın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.